Başlık atıyoruz. Türk Devletleri ve Toplulukları. Türk Devletleri ve Toplulukları. Türklerin tarih sahnesinde bildiğimiz ilk topluluğu İskitler veya arkadaşlar e, Sakalar denilen topluluktur. Birincisi İskitler veya Sakalar. Arkadaşlar bunlar bilin, hakkında bilmeniz gereken en önemli şey şudur. Bilinen ilk Türk topluluğudur. Yani devlet olmamışlardır, devlet olamamışlardır ama Türk adıyla bilinen ilk topluluktur. İranlılar bunlar arkadaşlar Turan demişlerdir. Turan denir. Bu devletlere, devlete, İskitlere, daha doğrusu bu topluluğa Turan denir. İskitlerin tarihteki en önemli özellikleri şudur. Atı evcilleştiren ilk kavimdir. Atı evcilleştiren ilk kavimdir. Atı evcilleştiren ilk topluluktur. Türkler içerisinde atı evcilleştiren ilk topluluktur. Dolayısıyla e, at kültürü bu dönemden itibaren Türklerin e, dünyasında yer etmeye başlamıştır. Evet arkadaşlar, İskitlerin en önemli hükümdarı Alper Tunga'dır. En önemli hükümdarı Alper Tunga'dır. En önemli hükümdarı Alper Tunga'dır. Afrasyap, İranlıların Afrasyap dedikleri e, hükümdardır. Ve maceraları, Alper Tunga'nın maceraları İranlı bir yazar olan Firdevsi'nin Şehnamesinde yayınlanmıştır veya yer alır. Nedir? Mesela orada Alper Tunga sagusu vardır. Alper Tunga öldürülür İranlılar tarafından hileyle ve e, Alper Tunga'nın ardından Türklerin yazdıkları bir sagu vardır ki bu da Şehname'de yer almıştır. Nedir? Mesela e, bir dörtlük okursak eğer orada Alper Tunga öldü mü? Issız acun kaldı mı? Felek öcün aldı mı? Şimdi yürek yargırap. Yani eski Türkçe ile Alper Tunga öldü mü? Dünya bizden intikam aldı mı? Ee, e, ve şimdi de yürekler bu olaydan dolayı yırtılır. Alper Tunga çok önemli bir hükümdarlarıdır İskitlerin. Arkadaşlar İskitlerin en önemli destanları Alper Tunga ve Şu destanları önemlidir. Alper Tunga destanı ve Şu destanı İskitlerin en önemli destanlardır. Bilinen, tarihte bilmeniz gereken önemli özellikler şudur. Bilinen ilk Türk topluluğudur. Yani rastlanılan, kendisine Türk denilen ilk topluluk en eski kaynaklarda ilk olarak İskitler olarak veya Sakalar olarak geçmektedir. Bunlara İranlılar Turan adını vermişlerdir. Bunlar tarihte atı evcilleştiren ilk Türk topluluğudur. Ve yine en önemli hükümdarları Afrasyap'tır. Yani Alper Tunga'dır. Alper Tunga'nın maceralarını biz Şah, Şehname'de okumaktayız. Ve İskitlere ait en önemli destanlar Alper Tunga destanı ve Şu destanıdır. Evet, birinci topluluğumuz İskitlerdir. İkinci topluluğumuz veya devletimiz Orta Asya Hun Devleti. Orta Asya Hun Devleti kuruluşu milattan önce dördüncü yüzyıl. Tam olarak bilen, bilinmiyor. Ee, yıkılışı ise milattan sonra iki yüz on altı. Milattan sonra iki yüz on altı. Orta Asya Hun Devleti bilinen ilk Türk devletidir. Bilinen, şu anki belgeler itibariyle bilinen ilk Türk devleti. Bilinen ilk Türk devletidir. Bundan önceki arkadaşlar malumatımız, dönem hakkında malumatımız yoktur. İlk olarak biz Orta Asyalılara, daha doğrusu Orta Asya Hun Devleti'ne milattan önce üç yüz seksenli yıllarda Çinliler ile yaptıkları bir anlaşmada denk gelmekteyiz. Dolayısıyla bilebildiğimiz kadarıyla eldeki belgeler ölçüsünde dedi, diyebileceğimiz şey şudur. Milattan önce dördüncü yüzyılda kurulmuş bir devlettir. Bilebildiğimiz kadarıyla bilinen ilk hükümdarı, bilinen ilk hükümdarı Teoman'dır. Bilinen ilk hükümdarı Teoman'dır. Veya Çinlilerin tu, e, diliyle Tuman'dır. Bilinen ilk hükümdarı Teoman'dır. Peki Teoman zamanında ne olmuştur? Siyasi birlik sağlanmıştır. Siyasi birlik sağlanır bu dönemde. Orta Asya kavimleri itaat altına alınır. Orta Asya kavimleri itaat altına alınır. Ve bu dönemde Türkler o kadar güçlü hale gelmişlerdir ki Çinlilere akınlar yapmışlardır. Çinliler Türk akınlarından korunabilmek için Çin Seddi'ni bu dönemde inşa etmeye başlamışlardır. Çin Seddi bu dönemde bu dönemde inşa edilmeye başlanır. Çinliler tarafından bu dönemde Teoman önderliğindeki Türk akıncılarına karşı koyabilmek için Çinliler bu dönemde Çin Seddi'ni inşa etmeye başlamışlardır.